Herkese merhaba arkadaşlar. Geçen videoda yeni çıkan Rosa'yı 9. seviye yaptık. Ve bu şekilde sıfırdan kaç kupaya kadar çıkabiliriz diye denemeye başladım. Dilerseniz hemen oyuna geçelim. Evet, 150 kupa civarındayım. İlk yerler çok kolay olduğu için oralardan bir şey koymadım. Burada rakibim uzakçı olduğu için olabildiğince kaktüslerin arkasına saklanıyorum. Amacım kutuları almak. Gücümü arttırmam gerekiyor. Hem canımı hem de hasarımı arttırmak için. O da aynı şekilde beni bırakıp gitti zaten. En sonunda birebir kaldık. Hiç kimseyi görmemiştim bile resmen. Uzakçı olduğu için olabildiğince dibine girmem gerekiyordu. Ve o şekilde çok rahat bu eli kazandım. Evet, dediğim gibi tekrardan yine kutulara yöneliyorum. Şurada birileri var. Hoppa. Birbirlerini indirdiler. Hemen ben kutuları toplayayım. 4 oldu. Evet, şimdi artık daha güçlü olduğum için onlara saldırabilirim. Ki son bir kişi kaldı. Evet, bu sinek gibi bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum bunun. O yüzden biraz temkinli yaklaştım. Bir tane vursa bana da ne kadar canımı götürdüğünü görsem diye beklerken 300 vurabildi sadece. Hemen girdim ve onu da bitirdim. Evet. Çok az canım kaldı. Olabildiğince rakibin bana vuramaması için burada duvardan destek alıyorum. Bakın, birinci vuruşum isabetli. İkincisi de isabetli. Geri çekildim. Yine kendimi korumaya aldım ki artık burada zaten avantajlı olduğum için işini bitirdim. Tekrar göstermem gerekirse canı çok az kaldı. Ama saldırmayı tercih etti. Burada da işi bitti. Gel gel gel. Yapma. Tamam.
Evet, bayağı artırdık. 8, 9. Gel. Aa. Tekrar görünmez oldu. İşte bu kadar. Gelme gelme, kutuları alayım önce. Hemen canımızı dolduralım. Easy. Eyvah. Kaç kaç kaç. Gelme gelme. Oo, gel gel gel. İşte bu kadar. Oo. Saklan saklan. Buradan vuramaz herhalde. Şöyle dursam yok. Aa, ah. Evet. Ben oynarken harita değişti ve bu haritada gerçekten zorlanmaya başladım. O yüzden şifalı otlar ve haşin çalılar aksesuarıyla yıldız gücünü aldım. Bir de böyle deneyelim bakalım. 439 kupada. Bu kısımları hızlandırdım. Dediğim gibi harita aslında Rosa'ya çok uygun da değil. Ama aksesuarımı da kullanarak elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştım ki tıkladığım anda aksesuarıma çalıların içinde olan adamın nerede olduğunu görebiliyorum. Aynı zamanda adam yavaşlıyor da.
Dediğim gibi her zaman önceliğim kutular. Önce kutuları topladığınız sürece, gücünüzü arttırdığınız sürece daha fazla canınız, daha fazla hasarınız olur ve daha kolay rakiplerinizi yenebilirsiniz. Tabii ki tek hesaplaşmada amaç bu zaten. Evet. Bu da 500 kupayı geçmek için kazanmam gereken son oyundu. Evet, Colt var karşımda. Aramıza ağaç kökünü aldım. Yine kutulara odaklanıyorum. Hiç Colt falan takip etmiyordum. Ama canı çok az kalınca dayanamadım. Bekleyelim. Çalılara çekelim onu. Aksesuarımızı kullanıp hem yavaşlatıp hem de rahatça keselim dedim. Neyse. 506 kupaya ulaştım. Burada ustalık ödüllerini aldım. Kupa yolundaki ödüllerimi aldım. Ve onları alırken Star hediyesinden efsanevi geldi. Draco. Hem de tankmış. Ben bunu gayet oynarım. Seviyesini daha fazla yükseltemiyorum ama.
Flower power!
Evet, Rosa faslını kapattım artık. Herhalde diğer karakterlere yönelirim. Gayet zevkliydi. Sonraki videoda Draco ile oynayacağım muhtemelen. Ama o seviyesini arttıramadım. Herkese izlediği için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Herkese iyi oyunlar.